Batarken güneş ardında tepelerin, geldi veda zamanı Teletabilerin. Teletabilerin veda zamanı. <laughs> Çok güzel bir şöyle güneş böyle vurunca aklıma direktman o geldi. Polonya'dayız. Polonya'da akşam güneşi arkadaşlar. Güneşle alakalı çok fazla şaka yapmayayım. Arabalarla uğraşıyoruz. O yüzden hani lastiklerin başına bir şey gelsin istemiyorum. Şimdi arkamda şöyle turuncu çok güzel bir dört yüz elli var. Bu keyifli, güzel bir araba. Burada Ümit'in arabaları var. Beyaz dört yüz altmış D A F, dört yüz altmış mavi D A F var. Bu iki araba. Bu arada Onur burada. Onur, selam vermek ister misin?
Merhaba herkese.
Merhaba YouTube.
Merhaba YouTube.
Arkadaşlar şu anda Polonya Lubliniec'teyiz.
Abi şöyle pensem var.
Şöyle göstereyim. D A F'ın koltuğuna tünemiş Onur neden D A F'la uğraşıyor? Şu an ne yapıyorsun mesela?
Şu an yukarıdaki parklarını değiştiriyorum.
Evet.
Ondan sonra L E D ampuller var, onları takıyorum.
Evet.
Ee, Türkiye'den buraya elektrik işi için geldim.
Evet.
Bu da ilk arabam oluyor.
Evet arkadaşlar, şimdi kısaca ben konuları özetleyeyim sizlere. Malum biliyorsunuz biz Almanya'dan seksen bir A'dan onay bekliyoruz. Bu onayın süresi uzadı. üç buçuk aya döndü artık. üç buçuk ayı da geçiyor. Şimdi Polonya'dan bildiğiniz üzere bizim kod doksan beşimiz, ehliyetimiz ve e, Polonya'da ko-, e, oturum kartımız var. Yani, e, rahatlıkla buraya gelip çalışabiliyoruz. Teker döndürebiliyoruz. Ümit'in de arabaları vardı. İki tane arabası var gördüğünüz üzere. Bu mavi arabası, e, boşa çıktı. Boşa çıktığı zaman onu, e, işte konuştuk. Onur kullanacak. Allah nasip ederse de ben de, e, bir tane araba alacağım. Yarın iki üç tane araba var. Ona bakmaya gideceğiz. E, araba alacağım. Ümit'in firmasına arabayı sokacağız. E, kayıt açtıracağız vesaire. Tekerlek döndürmeye başlayacağım. Yani Almanya'daki işlemleri beklerken boş durmayıp çalışıp, e, bir yandan da, e, para kazanmaya başlayacağız. Teker döndürmeye başlayacağız. Böyle bir durumumuz var. Allah nasip ederse de yarın söylediğim gibi sizlere araba bakmaya gideceğiz. Birkaç tane araba var aklımda. Bir tane mavi S beş yüz var. Bir tane beyaz S beş yüz var. Eğer, e, bu limitlere çıkabilirsem alacağım arabalardan iki tanesi şu anda hazır, gidip bakacağız. Diğeri de R dört yüz elli düşünüyorum. Yeni kabin olabilir. Onlara, onlardan bir iki tane araba var. E, şöyle bir düşüncem var. Eğer ki yeni kasa dört yüz ellilerden de eğer arabaları beğenmezsem birkaç tane de favoriye şu tarzda R dört yüz elli, e, araba koydum. Beyazı vardı, kırmızısı vardı. E, bakalım top line bir araba da olabilir. Şimdi şöyle söyleyeyim sizlere, yakın bir zaman içerisinde, yani şu iki veya üç gün içerisinde Allah nasip ederse inşallah bu işlemleri bitirip arabaları açtırıp arabalarla yola gideceğiz. Allah nasip ederse de Almanya'dan gelecek olan haberi de bekleyeceğiz. Haber gelirse ona göre vize işlemlerimizi vesaire Polonya üzerinden yapıp e, geçiş yapma ihtimalimiz belki olabilir. O zamana kadar da dedik ki Böyle bir şey yapalım. Böyle bir aksiyon alalım. Burada da Ümit'e tekrardan şöyle teşekkür ederiz. Sağ olsun. Bu aksiyonu bize sağladığı için eksik olmasın. Durumlar böyledir. Şimdi baştan sizlere bir açıklama yapmak istedim. Yarın da Allah nasip ederse arabalara bakmaya gittiğimizde zaten sizlere arabaları göstereceğim. Anlaşırsak alacağız. Anlaşamazsak dediğim gibi böyle sırayla bütün arabaları yavaş yavaş gezip iki gün içerisinde, üç gün içerisinde bu işi komple bitirip Allah nasip ederse yola çıkmayı planlıyoruz. Şimdi artık macera başlasın bakalım. Arkadaşlar günaydın. Bize günaydın. Sabah saatlerimiz sekiz buçuğu beş geçiyor. dokuza yirmi beş var. Şimdi geldik, galeriye giriş yaptık. Araba şurada. Yani zaten çok fazla bir arabası yok herhalde. Şu ilerideki S beş yüzde bizim bakacağımız araba. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın anahtarını getirecekler. Alko jantlarımız var. Yanlıklarımız var. Şu yanlıklarımızdaki ledler biraz kırılmış. Şöyle şasesini falan göstereyim size. Şasesi çok temiz. Lastikler arkalar Continental. Şöyle şaselerinde pas yok. Herhangi bir şey yok. Arka lastiklerine bakalım. Lastikleri güzel. Körükler temiz durumda. Araba çift körük. Çift depo. Şu arkası filan. Yataklık sacları filan temiz. Şu yürüme yerleri filan sıkıntısız. Ufak tefek vuruklar var. Şurada park klimamız var. Önlerde pilot Alcoa var. elli beş yanak. Güzel bir araba. Bakalım içine bir de bakalım. Deri direksiyon yeni yapılmış. O arabanın içi temiz, güzel. Direksiyonu filan şey. Medya paketi yok sadece şurada. Bismillahirrahmanirrahim. Direkt aldı. Marşı çok iyi aldı. Yani arabayı sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Üst yatağı filan, perdelikleri filan çok temiz. Üst yatağı temiz durumda, tavanları, arka taraflar. Yani arabayı kullanan çok yüksek ihtimalle sigara filan bir şey içmemiş.
Południe, południe, północ, pom...
Nie, nie, nie. Prowadzona trzech i też Kapıda işlem var.
Vites sayıyor.
Ta polska firma kupujecie? E, jak mi zapłacicie pieniądze, wysyłam wam dokumenty i wy macie komplet dokumentów. Idźcie do siebie do wydziału komunikacji.
Yani şu an
Abi araba ne kadardı şeyde ilanda?
otuz yedi bin. Kanka araba bakıyoruz.
Aynen. Hangisine? Beyazı mı?
Kanka beyaza geldik. Beyaza bakıyoruz şimdi.
Tamam.
Şunu bir kapatayım. Camları çalışıyor mu? Öyle yani kontrol ediyoruz arabayı şu anda.
Söyle söyle.
Arkadaşlar adamla konuştuk. Şu anda arabaya otuz yedi bin diyordu. Ümit'in bir pazarlığı oldu. Hani bizim e, konuşmalarımızla. Şu an otuz beş buçuğa kadar indirttik, değil mi?
Evet.
Ekstra olarak da şöyle bir şey var. E, araba temiz, arabada bir sıkıntı yok. Motorun çalışmasında bir sıkıntı yok. Baktık, e, su kabını açtık, baktık. İçinde antifriz var, herhangi bir problem yok. Yağ kapağını açtık, orada herhangi bir terleme belirtisi falan görmedik. E, arabayı biraz ısıttık, baktık. Herhangi bir yerinde bir yağ kaçağı yok. Yerini kontrol ettik. Çok uzun zamandır aynı yerde yatıyor bu araba. Ya biz internette de görüyorduk. Yerinde, diferansiyelinde vesaire herhangi bir yerinde yağ kaçağı, patlağı bir şey yok. Retarderine baktık. Yani retarder kısmının orada terleme, herhangi bir durum yok. Araba sekiz yüz yirmi yedi bin kilometrede. İçi gerçekten temiz, dışı da temiz. Motor çalışma sesinde de herhangi bir problem rastlamadık. Bize arabayı bir gün içinde de teslim edebiliyor. Yalnız e, yaklaşık iki saatlik mesafede bir araba daha var. Ona da gidip bakacağız.
Şeyden sonra sürebilirsin ama otuz beş nakiti gördükten sonra artık dışarı çıkartıp sürdürür yani seni.
Ha, anladım.
Yani nakit gösterdiğin zaman yapar yani adam, hani düşün ya beş yüz Euro'dan aşağı inmem diye büyük konuştu.
Aynen.
Sonradan e, şeye kadar indi işte otuz beş buçuğa kadar indi, yani bin beş yüz euro indirdi.
bin beş yüz euro indirdi.
Nakiti görünce değişiyor yani.
Evet.
Hayırlısı da olsa değişiyor.
Arabanın tek eksiği işte ufak tefek şeyler var. Ya güneşlik yok. Kozmetik olarak ufak tefek şeyler var. Sağ kapısında işte öyle ufak tefek paslanmalar vesaire var. Şimdi bir ileride mavi bir araba var. Şimdi nasip olursa o mavi arabaya gideceğiz. Çok fazla çekemedim. Adam böyle biraz e, şeydi. Nasıl söyleyeyim size? Ya bizi de konuşturmuyor gibiydi. Ya şöyle adama işte ya burasında böyle bir işlem hemen gel göstereyim diyor adam. Hani her şeye bir cevabı var.
Ha, her, her şeyin cevabı var ya.
O yüzden çok da fazla adamı tedirgin edip böyle burnuna burnuna kameraya sokmak istemedim. Ee, nasip bakalım. Çalışması çok iyi. Arabanın tek marşla hani hızlı bir şekilde alması, böyle araba gıvgıvlamıyor. Yani kontağı çevirdiğiniz anda direkt kapıyor. O konuda bir problemi yok. Çok yüksek ihtimalle ya bir de bize şey yapıyor biraz hani böyle ya bugün bakmaya gelecek olanlar var filan.
Ha,
Ya biz kaçın kurasıyız kardeşim? Biz yıllardır araba bakan adamız, alamayız. Alamayıp araba bakan adamız. <laughs> İşin şakası, araba benim hoşuma gitti. Güzel. Ufak tefek şeyleri var. Çok da dert bir durum değil. Kazası yok arabanın anladığım kadarıyla. İçteki şaselerine baktım. Şaseleri tertemiz. Yani herhangi bir o orijinal puntalardan muntalardan oynama şeyi yok.
Gördüğüm kadarıyla. Güzel. Alko jantları var. E daha ne olsun. Bu araba Çek'te kullanılmış. Çek'le Almanya arası çalışmış. Bu oraya gelmiş. Buradaki evraklar da bir gün içinde çözülüyor. Şimdi mavi Vabis var. Mavi Vabis full bir Vabis. Biraz bundan bayağı pahalı. Yani dört bin euro kadar pahalı. Oraya gideceğiz. Orada bakalım hani nasıl hareket ederiz, ne yaparız. O arabaya da bakacağız.
Ya fiyat düşer belki dört bin.
Aynen. E, ya bu arabada okeyim. Yani çok fazla bir şey de düşünmeme gerek yok ama maviyi gerçekten görmek istiyorum. Ona gidiyoruz şimdi. Bir bakalım, ona göre hareket edeceğiz. Haydi bakalım. Bir de termostatı arızalı arabanın. Eksi yirmi altı derece falan gösteriyor. Hareket halinde olmadığı için de yapıyor olabilir mi diye düşünüyorum ama biraz o beni düşündürdü. Uzun süreli yatma durumundan dolayı da belki olabilir. Bakalım ya, bu arabayı alırsak güzel olabilir, keyifli olabilir. Bir gidelim. Sizleri zaten o mavi arabada görüşürüz. Evet, şimdi geçerken bir galeri gördük. Burada da bir tane dört yüz elli var. Aa, zaten bu yakındı. Topline dört yüz elli.
Ya öylesine gezmeye geldik hani.
Ya bunu öylesine gezmeye geldik de öyle üstün körü sizlere göstereyim. Hazır araba varken. Ne diyorsunuz?
Ferrari veya Clio hani.
İçi açık mı acaba? Açıkmış. Aa, içi dijital klimaymış.
Fena gibi de durmuyor.
Fena gibi de durmuyor yani hani baktığın zaman. Şöyle bir bakalım.
Ya Midilliymiş bu araba ya.
Midilli mi? Aa kuzen, medya paketi falan da var. Baksan direksiyonda.
Var ama işte Midilli araba.
Ya lastik çok da şey değil, altmış yanak. Bu arabayı ilanda görmüştüm sanki ben. Aynen altmış yanak.
Desten sonra bu şey gibi oldu böyle.
Yok ya.
He.
İflas etmiş ticaretçi gibi böyle.
Bu arabanın modeli çok fazla yok herhalde.
<laughs> Oradan biraz.
dört yüz elli güzel bir arabaya benziyor. Midilli değerlendirilebilir. Fiyatı sorulabilir. Ya biz geçerken bakalım istedik. Şurada bir tane dört yüz elli vardı. O tek depo. Büyük ihtimalle damper arabası. Şurada bir tane var. Streamline. Şuradaki mavi vardı. Ama bu hoşumuza gitmedi. Şurada da bir tane Streamline var. Zaten Streamline düşünmüyorum. O yüzden gerek görmedik ama şu, bu da aklımızda dursun. Fena değil. Yani güzel duruyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi şu maviden haber bekliyoruz. Arayacağız orayı. Ondan sonra maviye gideceğiz çok yüksek ihtimalle. Arkadaşlar şimdi geldik, bir yerde oturduk, kahve içiyoruz. Ee, arabaya baktık. Ya, arabada biz okeyiz aslında. Bir problem olduğunu düşünmüyoruz. Ekstra olarak da ben size şunu söyleyeyim. Ee, mavi arabaya gidemiyoruz. Mavi araba satılmış. Şimdi neden satıldığını söyleyeyim ben size.
Neden satıldı niye?
Neden satıldığını söyleyemem ama olayı anlatacağım size. Mavi arabayı biz geçen bir buçuk hafta evvel aradık. Satıldı dedi Ümit'e. Sonrasında birkaç gün sonra dedim ki Ümit'e, oğlum hala ilanda yani bu araba niye acaba ilanda? Dedi acaba hani sattı, tekrardan fiyatını yükseltti, hani ilana koydu veya birisi kapora verdi veya leasing yapıyor, onu bekliyor. Daha iyi bir fiyat gelirse o kişi mi alacak falan gibi, hani başka birisi alır gibisinden biz düşündük.
Adam fiyatın üstüne fiyat koydu. Bugün de şimdi tekrardan aradık.
Polonyalı birini arattık. Gene satıldı diyor yani.
Aynen.
Çok garip bir tezatlık var.
Yani hani dedik ki şey yapalım. Polonyalı birisi arasın. Hani bu şiveden miveden hani belki farklı bir milletten olduğumuzu anladıkları için bir durum olur diye.
Ha.
E, Polonyalı birisini arattık, ona da dedi sattık diye. Ulan sattıysan ilandan kaldır. Hem kendi sitende ilanda hem otomotiv sitesinde.
Ha, ilanı yeniliyor yani. Yeni fiyatla yeniliyor.
İlan da yeniliyor. Üzerine fiyat yazıyor kafasına göre böyle şey. Ama aradığın zaman sattık diyor. Ya çok ilginç ve saçma bir durum var.
Umut taciri.
<laughs> Umut taciri.
Vallahi ya hani hayır gitgide de fiyat arttırıyor falan.
Tam bir umut taciri.
Hani biz böyle pazarlıkla onu kaça alabiliriz diye kendi kafamızda hesap yapıyorduk ama mavi
Bak. Yani do yani dolandırıcı da değil yani. Hani böyle dolandırıcı olsa hani şey yapar değil mi? Hani ben sen bana kapora at, işte şöyle yapalım, böyle yapalım.
evet.
Öyle para da istemiyor yani. Hani dolandırıcı da değil yani.
Ya adam adam değişik bir kafada.
Keyif, keyif alıyor. <laughs> Yo sattım.
Yo sattık.
<laughs> On bir de şey diyor ya.
Yeni çok da güzel arabaydı.
Çok güzel.
<laughs> Ümit öyle demiş.
Süper. Dziękuję pana bardzo.
Kiminki?
Şans abi.
Ümit'e de diyor ki evet ya çok güzel arabaydı falan
Yani.
Hayır.
yapmış böyle. Hani şey gibi hmm, keşke siz alsaydınız ya.
Kaçırdın. Ha, kaçırdın.
Öyle bir durum var. Neyse beyazda okeyiz. Birkaç tane daha ilan var şimdi onlara bakacağız. Kararlaştıracağız. Çok yüksek ihtimalle beyaza gidip alacağız arkadaşlar. Beyaza da otuz beş verirsek bizim olur gibi duruyor. Allah büyük. Bakalım nasip olursa inşallah bir Vabis'te geliyorum. Hadi bakalım o zaman. Görüşürüz. Arkadaşlar herkese çok uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar. Aslında siz bunu saniyeler içinde bir geçiş olarak göreceksiniz ama yaklaşık bir hafta kadar bir süre geçti. En son beyaz Vabis'e bakmamızın üzerinden. Bir hafta hatta on güne yakın diyeyim. Biz arabayı aldık arkadaşlar. Yaklaşık arabamız da son bir haftadır da hazırlanıyordu. Hazırlandı, işlemleri bitti, plaka işlemleri bitti, evrakları geldi vesaire derken bugün dediler ki galeriden aradılar, artık gelip arabanızı alabilirsiniz. Biz de arabamızı almaya giderken Polonya'da e, bankada birkaç işlemimiz vardı. E, şimdi oraya uğradık. Burada Santander adında bir banka var. E, oradaki işlemlerde ne yaptım? Eurocard işlemi yaptım ben. E, devamında telefon numaramı güncelledim. Adresimi güncelledim. E, bu tarz işlemler yaptık. Çıktık. Şimdi saatlerimiz üç buçuk. Arabamızı almaya gidiyoruz. Yaklaşık da otuz sekiz dakikalık, kırk dakikalık bir yolumuz var. Hayırlısıyla beyaz S beş yüz Vabis'imizi aldık. Allah utandırmasın. Hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Abi.
Amin.
Merhaba bu arada.
Ee, şimdi gideceğiz. Arabayı bir inceden kontrol edeceğiz. Etrafına bakacağız. O gün gezdiğimiz gibi tekrardan bir ufak böyle bakarız. Sonra aracımızı teslim alacağız ve getireceğiz garaja. Ee, Ümit'in oradaki e, garajına getireceğiz. Orada içini falan biraz bir toparlayacağım. Bu arada bundan sonra yapılacak olan işlemleri söyleyeyim. Araca lisans başvurusu yapılacak arkadaşlar. O da bir buçuk iki hafta içerisinde geliyor zaten. Ben de bugün arabayı aldıktan sonra yola çıkacağım. Almanya'ya geçeceğim. Berkcan'la birlikte Türkiye'ye geri döneceğim. Bu bir buçuk iki haftalık arayı da böyle değerlendireceğim. Döndüğümüz zamanda da Allah nasip ederse ilk e, yapacağımız işlem arabamızı bakıma götüreceğiz. Araba, arabamızın normalde ben tüm sıvı bakımlarını yaptırmayı planlıyorum ama kısa süreliğine yağ bakımını yaptırıp aracı tekrardan yola koyma gibi bir düşüncem var hızlı bir şekilde. E, ilerleyen zamanlarda da tüm sıvı bakımına gireceğim. Diğer yandan dorsemizi e, şey yapacağız. E, dorsemizi kiralayacağız. E, bir üç aylık bir süreçte kiralık dorseyle çalışacağım. Ondan sonra nasip olursa dorse almayı planlıyorum. Bakalım ufak tefek böyle belli başlı işlerimiz var. Şimdi gidelim arabamızı teslim alalım. Ondan sonra da garajımıza götürelim. Evet arkadaşlar, geldik hayırlısıyla. Şimdi arabanın yanındayız. Bismillahirrahmanirrahim.
Jak pan mi zadzwoni, ja przyjdzie zobaczyć, tak.
Bu plakamız takılmış. Bu geçici bir plaka. Ya geçici değil aslında. Polonya'da aldığımız plaka ama biz bir plakaya daha başvurduk. Özel bir plaka yaptıracağım ben buraya nasipse. Plakamız yakın bir zamanda değişecek. Arabayı tekrardan size şöyle bir göstereyim. Zaten her şeyi bıraktığımız yerde duruyor. Aynı şekilde. Anahtarını alayım mı? Evet Ümit Bey.
Al şu kağıtsızı vereyim sana.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Standart Scania kokusu. Araba bildiğiniz Scania kokuyor. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte hep birlikte marş basalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen kazasız, belasız, cezasız, bol kazançlı kullanmayı nasip eyle ya Rabbim. Gönlünden geçen, almak isteyen herkese nasip eyle Allah'ım. Sen bana nasip eyledin. İsteyen, dileyen herkese de en güzellerini nasip eyle. Bismillahirrahmanirrahim. sekiz yüz yirmi yedi bin sekiz yüz altmış altı kilometrede marşımıza basıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet, çalıştırdık. Hadi bakalım. Şimdi trip metreleri vesaire onları bir şey yapalım. Şu havamız mamamız olsun. Ondan sonra hep birlikte bir yola çıkalım bakalım. Tuna, bu, bu tırın markası ne?
Evet, Scania. Evet arkadaşlar, arabamıza ilk mazotumuzu aldık hayırlısıyla. Mazotunu da koyduk. Şimdi garaja doğru gidiyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Ümit'e verdim arabayı. Ümit gidiyor. Şöyle bir önüne geçeyim. Evet. Şimdi garaja gideceğiz. Arabayı garaja bırakacağız. Araçta yapılacak olan eksikler var. İlk başta yağ bakımını yaptıracağız. Dediğim gibi. Bütün sıvıları değişecek. Ee, daha sonrasında bir frenlerine, balatalarına, disklerine onları kontrol ettireceğiz. Lastiklerini kontrol ettireceğiz. Yeni takograf takmamız gerekiyor. Şu an üstündeki eski sistem takograf var. Yeni sistem takografı takacağız. Devamında e, işte sıvı bakımları vesaire. <laughs> Ümit şu an selektör yapıyor. Işığı kapatıyor, açıyor. Ee, devamında yavaş yavaş aracın eksikleri neyse onları toparlamaya çalışacağız. Bakalım şimdi bir Ümit'e bir yol vereyim. Ümit bir geçsin. Şimdi tol cihazımız yok. Tol cihazımız olmadığı için burada bir sistem var. Ümit telefondan açıyor. E, içine para yüklüyor. Ve e, tol otomatikman aktif oluyor. Yalnız sanırım sistemde telefonun sürekli açık kalması gerekiyor. O yüzden Ümit geçti arabayı. Ümit kullanıyor. Sağ olsun yardımcı oluyor. Eksik olmasın. Buradan da Ümit'e gerçekten çok teşekkür ederim. Hani yaptığı yardımlardan dolayı. Yüzüne zaten söyledim ama e, arkasından da buradan da sizlerin huzurunuzda da söylemek istiyorum. Eksik olmasın, çok fazla yardımcı oldu. E, aracın alımı konusunda, bakma konusunda vesaire diğer işlemlerinde e, tüm işlemlerde yardımcı oldu. Hep yanımdaydı. Şimdi Allah'ın izniyle bakalım inşallah. Lisans çıktıktan sonra iki hafta sonra teker döndürmeye başlayacağız. Bu sürede de geldiğimde işte arabanın bakımıydı vesaire onları halledeceğim. Allah'ın izniyle. Yavaş yavaş yolumuza çıkmaya başladık. İsteyen herkese Allah gönlünde ne varsa en güzelini nasip etsin. Söylediğim gibi. Uf, şükür Allah'a. Evet, şimdi garaja gidelim. Garajda kapatalım. Bu arada şimdi sürerken de eksikleri falan birbirimize gönderiyoruz. Böyle işte ya işte şurası eksik, burası eksik diye. Dediğim gibi e, sileceklerde sanırım hani bu sileceğin kauçuklarında problem var. Onlar değişecek diye yazmış Ümit. Öyle kullandıkça artık e, geri kalan şeylerini değiştireceğiz arkadaşlar. Yani yavaş yavaş toparlayacağız. sekiz yüz yirmi yedi bin de bir araba. sekiz yüz yirmi, sekiz yüz yirmi sekiz bin diyeyim hatta. Ee, bakalım yavaş yavaş Allah'ın izniyle yani motorunda şanzımanında bir problem çıkmasın. Yani bizi yarı yolda bırakmasın. Bize arabalık yapsın Allah'ın izniyle. Geri kalan şeylerin, ufak tefek şeyleri biz zaten hallederiz. Burada en büyük problem aracın takosu ve bakımı şu an için acil olarak yapılması gereken.
Tüm bakımları yapılacak ve takosunun değişmesi gerekiyor. Eski sistem bir tako var arabada. G P S'li sisteme geçiş yapması gerekiyor ki Avrupa içerisinde ceza yemeden dolaşabilsin. Bunları halledeceğiz. Bunların masraflarını yapacağız. Bakalım yavaş yavaş toparlayacağız. Hadi bakalım. Şimdiden gelecek olan yorumlara çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Başlıyoruz.